Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayacağım. Şöyle 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, şöyle 20 ilmekten anlatım yapacağım size. Dediğim gibi 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor modelimiz. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Evet, şimdi modelin alt kısmını anlatım esnasında lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örüp ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Lastiğinizi ördükten sonra ön yüzden modelin kurulumuna geçebilirsiniz. Ben şu anda lastik yapmadığım için bir sıra ters örüyorum. Ön yüzden modelimi kuracağım. Burayı şöyle hızlı geçiyorum. Ve kenar ilmeği. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin birinci sırası kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Evet, modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ikinci sırada ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Ben arka yüzde her zaman kenar ilmeklerini ters örüyorum. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz örüyorum. Daha sonra bakın şöyle iki ilmeğimin orta kısmından, şu birinci değil, şöyle ikincinin alt kısmından bir ilmek çıkarıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin şöyle orta kısmından, birinci değil ikinci ipimin şöyle alt kısmından ilmeğimi çıkardım. Tekrar iki düz ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde birinci ip değil ikinci ipimizin şöyle alt kısmından ilmek çıkardım. 2 ilmek düz ördüm. Modelimizin üçüncü sırası bu şekilde. 2 ilmek düz. Tekrar bakın şuradan bir tane ilmek çıkardım. 2 ilmeğim düz. Yine buradan ilmeğimi çıkardım. 2 ilmek düz. Tekrar aynı işlem. Yine bakın buradan şöyle ilmeğimi çıkarıyorum ve kalan 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin 3. sırası bu şekildeydi. Modelimizin 4. sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters örüyorum. Bu aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 2 ilmek ters. Çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bu sırayı biraz gevşek örmeye çalışıyorum. Çünkü ön yüzde yapacağımız işlemde zorlanabiliriz eğer ilmekleri sıkı örersek.
Dördüncü sıramızda ve arka yüzde 2 ilmek ters örüp aradan çıkardığımız ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ve kenar ilmeği. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki 2 ilmeği düz olarak ördüm. Daha sonra bakın şu 4 ilmeğimi şöyle dördünü birlikte sağdan girerek ördüm. Bir de şöyle çıkarmadan soldan bu 4 ilmeğimi bir kez daha girerek ördüm ve çıkardım. İlmek sayımız yine aynı oldu. Böylelikle de modeli şekillendirdik. Devam ediyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bakın bu 4 ilmeğimi birlikte şöyle sağdan girerek düz ördüm. Bir de soldan girerek bir kez daha aynı ilmekleri düz örüyorum ve çıkarıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Bu şekilde modelimizi şekillendirmiş oluyoruz. Arada 2 düz ilmek. Tekrar şöyle son kez yapıyorum. Ve kenar ilmekleri. Evet. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Burada herhangi bir işlemimiz yok şu anda. Böylelikle modelimizi bir kez kurmuş olduk. Ve kenar ilmeği. Evet, şimdi şöyle göstereyim size. Şimdi ilk modeli kurarken 6 sıra sürdü bu işlem. Şimdiden sonra öyle olmayacak. Modeli tekrar kuracağız ve ara kısımlara kaydıracağız modeli. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bakın şuradan değil, şu kısımdan şöyle ilmek çıkaracağım. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar bakın bu ipim değil, şu ikinci ipin alt kısmından ilmek çıkardım. 2 ilmek düz ördüm.
Yine bakın aynı şekilde birinci değil ikinci ipin altından ilmek çıkardım. 2 tane düz ilmek ördüm. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve modeli ara kısımlara kaydırıyoruz. Tekrar bakın şuradan 2 ilmek düz örüyorum. Yine şu kısımdan 2 ilmekte bir ara kısımdan ilmek çıkarıyoruz. Bakın şuradan bu kenardan da çıkaracağız. Dediğim gibi çünkü modeli ara kısımlara kaydırıyoruz. Şuradan yine ilmeğimi çıkardım ve kenar ilmeğini ördüm. Arka yüzde bakın bu ilmeğim ara kısımdan çıkarmış olduğum ilmek, bunu örmeden şişimi aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Ara kısımdan çıkardığım ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar örmeden aldım bu ilmeğimi sağ şişime ve 2 ilmek ters örüyorum. Örmeden aldım. 2 ilmek ters. Sıramı geçip geliyorum. Arka yüzde sıramı geçtim. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tekrar bakın şu 4 ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Çıkarmıyorum. Bir de şöyle sol taraftan girerek düz olarak örüyorum. Arada 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bu 4 ilmeği birlikte şöyle önce sağdan girerek örüyorum. Bir de soldan girerek örüyorum ve hem modeli şekillendirmiş oluyorum hem de ilmek sayımızı eski haline getirmiş oluyoruz. 2 ilmek düz ve yine aynı işlem, sıramı geçip geliyorum. Ön yüzden sıramı geçtim. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada bütün ilmekler ters örülecek. Modele başlarken model 6 sırada kuruldu. Ondan sonrası 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Kaydırmalı bir şekilde. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Evet, dediğim gibi modeli birlikte iki kez denedik. Bundan sonra şu ilk sıra tekrar edilecek. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da şöyle kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Ben burada alt kısmına lastik geçtim. Lastik üzerinde daha hoş durdu modelimiz. Bu da şöyle arka yüzü. Her ne yapacaksanız modelimiz yanlara doğru genişleyen bir model. İlmek sayınızı ona göre belirleyin. Diğer türlü yapacağınız iş çok geniş olabilir. Dediğim gibi model yanlara doğru genişliyor. Bu da şöyle lastiksiz birlikte denemiş olduğumuz modelimiz. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği yapabilirsiniz. Yine süeter yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında, çocuk örgülerinizde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.